Arkadaşlar merhabalar. Şu anda 2497 kupadayım. Retro Royale modunda ve dünyada 631. sıradayım. Bugün ilk binde maçlara devam ediyoruz. Retro Royale'in bitmesine 2 gün 20 saat kaldı şu anda ve hani artık kasmamız gerekiyor. Rozet almak istiyorsak, özellikle ilk bin rozeti almak istiyorsak Retro Royale'e özellikle bu 2 gün biraz daha bastırmamız gerekiyor. Maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Hardy geldi. Arkadaşlar bir beğeni ve bir hype atarsanız çok çok mutlu olurum. Şimdiden atanlara teşekkür ederim. Hawk geldi ve bu klan oyuncuları gerçekten 2.6 oynuyor. Süper. Hemen şöyle ana kuleye çekelim. Bir vuruş yapsın. Hatta prens atacağım ben. Biraz böyle rakibi de şey yapmak istiyorum. Prens bir donar gibi oldu. Sonra donmadı. Aslında ona vurabilirdi, biliyor musunuz? Tamam. Şu anlık iyiyiz. Oduncu da elimizde. Binici atarsa oduncuyla savunabiliriz. Evet, artık biraz daha hani birkaç gündür zaten bu kupada falan oynuyordum. Normal küreselde oynuyordum. Ancak bu mücadelenin bitmesine hani 2 gün falan var. Perşembe günü bitiyor. Perşembe sabahı herhalde, aynen. Ondan dolayı da biraz daha buna yönelmek istedim. Hani çünkü rozet falan alacağız. Hani bu sıralamalar boşa gitmeyecek. Supercell mutlaka bu sıralama yapan oyuncuları ödüllendirecektir. Zaten hani sezonun bitmesine daha bir hafta daha var. 10 gün falan var. Hani onu her türlü oynarız normal kupa sezonunu. Ancak bu sezon bitiyor. Yani o kaçmıyor, bu kaçıyor diyebiliriz. Şöyle bir mega minyon atalım. Evet, biraz böyle hasar yedik ama sorun değil. Yavru ejder atalım. Şöyle bir gelsene sen. Evet, alevi yiyeceğiz. Vurun. Mega vur. Ölü canlı mega kulede şu anda. Ölü canlı vuruyor. Bir tane daha vur. Ah be. Bir vuruş daha yapsan çok güzel olurdu. Neyse, golemi atalım. Tamam, güzel. Buraya atması güzel oldu. Tersi atsa daha kötü olabilirdi. Şimdi arkadaşlar her zaman dediğim bir şey vardır. Biniciye karşı 1-1 yaparsak maçı kazandık. Aynı şey X ayında da geçerli. Çünkü kulübeleri var ve hani kulelerini kaybederlerse eğer ki çok zor olur onlar için şey yapması, hani savunması, kulübelerini boşa çıkarmış olursunuz. Yani bizim o kuleyi 470'i 386'yı almamız gerekiyor. Yani bu kadar basit. Golemitlerle, prensle, mega minyonumla <laughs> almamız gerekiyor. Güzel. Bu arada oraya da savunması lazım. Oraya üçler.
Çok fena vurur oraya. Tabii bizim hedefimiz ikinci tac ama yine de 3 taca da bu şekilde vurması hani rakibe şey olur, böyle psikolojik bir sıkıntı yaratır. Hani 3 taca da gelebilir. Oranın canı da az falan, hani böyle olabilir. Hemen çekelim. 2 tane silahşör var. Hani 8 iksiri 3 iksirle alıyoruz. Süper. Bu arada ilk mega minyon atarım. Çünkü binici atabilir. Golemi atalım. Ardından oduncum da hazır. Belki önden bile atabilirim. Çok iyi. Vurdurmadık bile. Vurdurmadık bile. Evet, zaten kule canında şu an 3 taştan öndeyiz ama ikinci taca da gidiyoruz. Özellikle 3 kat iksire de girdiğimiz zaman rakip artık bizi hiç tutamıyor. Güzel attı bu arada silahşör. Çok iyi yerden attı. Bakın bu şekilde attığı zaman kasırgayla böyle tam çekemiyorum. Çarpalım. Çarpmayı da yanlış attık. Neyse. Şu arada bu yapılabilecek bir hata değil de neyse. Zaten avantajlıyız hala. Prense atıyorum. Şarjlansın. Rakibe bir tehdit unsuru oluştursun. Evet, yavaştan artık şeyler başladı. Kule canlarına dönüşler başladı. Köprüden bir golem daha gelecek şimdi. Bu arada rakip çok iyi savundu ya. Hani ne yalan söyleyeyim, böyle beklediğimden daha zor geçiyor şu an. Vur, süper. Rakibin alev topu var. 3 taca 2 taca vuruyoruz. Güzel. Çok güzel vuruşlar yaptık. Şöyle hatta bir çarpalım. Evet, 847 kaldı orası. Ki gerek bile kalmadı. İlk maçtan 3 tacımızı aldık. İyi oyundu diyelim. Ya kolay bir maç değildi tabii ki, ancak güzel oynadık. Zaten dediğim gibi uzatmaya girerseniz 2.6'da hani iki kulenizin canı 1 falan kalmadıkça doğru bir şekilde oynadığınız zaman maçı kazanırsınız. Çünkü topunu çok daha kolay bir şekilde hedeflersiniz. Ortadan girebilme durumunuz var. Hani golemde her zaman böyle bir durum vardır arkadaşlar. Hani binicide falan bu kadar yok ama golemcilerde böyle ortadan girebilme durumu var. Yine tazıcılarda da. O yüzden 1-1 olan maç ve uzatmaya giden maç bizim için çok daha avantajlı olur. Yine iki kat iksir de aynı zamanda oynuyorsunuz. Bol şans diyelim. Endless Kalp 3 silahşör. 3M 3 3 Musketeer. Bakalım gerçekten 3 silahşörcü müsün yoksa bir yalancı mısın? Tamam kanka, şaka yaptım. Yalancı falan değilsin de bu kadar hızlı başlama. Bir de büyük büyümüz de yok. Hadi bakalım. Adam kalkanıyla ne güzel eritti orada bir de.
Sağlam vurdu. Sağlam vurdu ve biz çok iksir harcadık. Toplayıcısı var mıdır acaba? Ben de bir toplayıcı dikmem gerekiyor. Hani şu an zaten oldukça sıkıntılı bir durumdayız. Adam bizim eğer ki böyle büyük büyümüzün olmadığını anlarsa 3 kule, 3 toplayıcı, ne 3 toplayıcısı? 3 tane 3 silahşörü aynı yerden de atabilir. Hadi bir toplayıcı dikelim o zaman. Rakibin de varmış. Şimdi muhtemelen ben sol tarafı bırakmayı planlayıp sağ taraftan bir hata çıkarım. Belki kuleyi de alırız. Sonra toplayıcıyı da alabiliriz. Hadi goleme çıkalım o zaman. Atacağım kartlar ne olur? Yavru ejderi kesin atarım. Yanına da bir oduncu atabiliriz. Hızlı bir şekilde etmesi açısından. Öfkesini falan da patlatsa güzel olur aslında. İlk yavru ejderi atalım. Sonra oduncuyu atalım. Kasırga ve çarpma tabii ki de elimde. Tamam. Orayı aldık veya 3 silahşörün 3'ü de yaşıyor. Ne yaptı? Ne? Ciddi misin? Bunu bilerek mi yaptın sen? Niye böyle bir hamle yaptı anlamadım bu arada. Yavru ejder geçme öne lütfen. Allah kahretsin. Çarp. Koş biraz. Koş. Vur. İkinci taca da şöyle bastım. Ortadan üst silahşör de yiyebiliriz ama el mi yaman, bel mi yaman, bir şeyler işte neyse. Şöyle vuralım. Vur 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 ve galibiyetimizi aldık. İyi oyundu diyelim. Kardeşim This is Elmas hamlesi diye bir hamle var. Evet ama sen yapmayı bilmiyorsun. Seni süt adam izlemeye davet ediyorum. Toplayıcı daha iyi kullanman için. Öyle ortadan toplayıcı dikersen ben zamanı oynayayım diye böyle üçlerler işte. Bu arada kaçıncıyız ona bir bakalım isterseniz. Evet şu an dünyada 438. sıradayız. İlk 1000 içerisindeyiz. Ne ilk 1000? İlk 500 içerisindeyiz. Üçüncü maçımıza geçelim. Evet üçüncü rakibimizi bulduk. Sam'le Le Courant. Artık nasıl bir Fransızca isimse hiç de sevmem. Bir de Logbait oynuyor zaten. Arkadaşlar bu adamı yenip ağlamayı çok isterim.
Toplayıcım olsa güzel olurdu. Dikerdim. Neyse. Roketi vardır muhtemelen de. Bekliyoruz. Sabırla bekliyoruz. Şöyle mega minyon atalım. Evet. Prensi de atacağım çünkü fıçı atacak. Aynen. Toplayıcıyı da diktim. İki iksirim daha olsaydı şöyle bir kasırga çarpma yapardım bu arada. Şöyle bir gel. Çarptık. Güzel. Yetişti. Hemen buradan bir mega minyon atıyorum. Çünkü tekrardan fıçı atabilir. Şövalyeyle tanklamasını istemiyorum. Yani biraz hasar yedik ama toplayıcımızı diktik en azından. Bu yönüyle iyiyiz şu anda. Burada oduncuyu atalım. Yavru ejder yine havadan bir kartımız kalsın. Hatta şöyle bir deneyelim ya. Ben birazcık böyle bastırmak istiyorum. Prensi tomruktan bakın zıplatın, kaçırabilirsiniz. Patladı. Hepsi patladı. Güzel. Tamam, 3 iksir attık. Şövalyeyi aldık. Yani bizim için güzel. Hatta Prens Reis onda bir de şarjlanır. Tamam, bir tane vurdun. Gene de güzel. Mega minyon elimizde. Köprüden yine iğrenç bir hamle yaparsa prenses atma gibi. Şaşırmadım. Bu iğrençlik var bunlarda. Golemi attık artık. Tabii ki bunu da yapacaklar. Çünkü ben golem attım ya, gıcıklık yapmaları gerekiyor. Toplayıcımızı yalnız yani öldü artık. Bir tane daha diksek güzel olur da. Felaketi atar muhtemelen. Bir tane daha toplayıcı dikiyorum. Evet, ikisini birden aldı bu arada. Evet, anti desteğiyle oynuyoruz. Bakalım başarabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, artık yavaş yavaş kulemizin canı azalmaya başladı. Yani artık sıkıntılı süreçlerden geçiyoruz. Şu an fıçı atabilir bu arada. Ona dikkat edelim. Evet, iyi yerden attı. Şöyle yavru ejderi atalım.
Bu arada roket diyebiliriz. Hiçbir şey atmayacağım. Arkadan dikiyorum. Tamam, güzel bu arada. En azından o felaket biraz olsun sıkıntı yaşatacaktır bizlere. Ne bizlere? Rakibe yani zamanı gidecektir, onu demek istiyorum da oduncuyu da çok arkadan attık. Roket demeyelim. Hızlı gitsin bari. Şöyle bir prens atıyorum. Buradan da gidelim. İkincisini döndürebilir bu arada. Döndürdü, şaşırmadım. Çarptım. Roket de yiyebilirim. Oduncuyu da atıyorum. Roket atacak herhalde. İksirin yetmez değil mi? Vur! Bir tane daha. Çok güzel ve galibiyetimizi aldık. İşte budur. Üçüncü maçta da üçüncü galibiyetimizi aldık. Logbait yendik. Fransız'ın kafasını ezdik arkadaşlar. İşte budur. Bir de iğrenç köprüden prenses atıyor. Çok güzel. Anti bir rakip de yendik. Evet, şu an 3'te 3 gidiyoruz. O zaman son bir maçımıza daha geçelim. 396. sıradayız. İlk 400'e de girdik. Evet, son rakibimizi de bulduk. Dünyada 84. sahip bir rakip ve yukarıdan geldi. Yani yenersek yine mi fıçı ya? Neyse. <laughs> Hadi bakalım. Ha, bu biraz daha farklı bir fıçıymış. Tamam, güzel. Yine köprüden prenses yiyeceğiz diye düşünüyordum kara kara da. Bu daha kötü. Evet, şu an karar verdim. Bu daha kötü. Bu nasıl bir deste böyle? Dev iskelet ve fıçı. Şarjlanır herhalde ona. Aynen. Güzel. Şimdi toplayıcı dikmek isterdim. Ama evet, bir şeyler gelecekti zaten de kraliyet devini beklemiyordum. Artık mega eritecek. Evet, gitti orası ya. Bu nasıl bir deste böyle kanka? Oynadığın desteği nasıl bir destem var yani? Neyse, toplayıcı dikelim. Toplayıcıma fıçı atabilir. Bunu yapıyorlar. Ama çok zor bir eşleşme. Şimdi hem dev iskeleti var. Toplayıcıma mı attı, kuleye mi? O kuleye attı. Ama hala sıkıntılı. Çünkü dev iskeletin bombası ve alev topu zaten bizim tüm kartlarımızı patlatıyor. Bir de şok birliği var. O da prensin şarjını kesiyor. Hadi bakalım. Bir de avcısı varmış. Bir de iskelet ordusu var. Bu nasıl bir deste? Arkadaşlar ben Logbait'e yenilmeyince oldu bunlar. Bakın ben size söylüyorum. Şimdi niye oldu peki? Allah, ana kuleyi de açtı. Şimdi arkadaşlar Derin Supercell baktı, dedi ki bu Logbait'i bile yeniyor. Çok güçlü bir adam. Biz buna daha büyük bir anti getirmemiz lazım dedi. O yüzden bunu getirdiler. Yani ben büyük oyunu gördüm. Golemi atalım.
Yalnız ya attığım o şeyin açıklaması yok yani. Rezalet bir kasırga attım. Çarpalım. Şöyle deneyelim biraz da. Evet, Devisgate'in bombası zaten alev topun niyetine geçtiği için. Hadi. Evlatlarım. <laughs> Bu nasıl bir deste böyle? Kanka seninle karşılaşmayalım ya. Vallahi böyle bir deste olmaz olsun. Adam hani öyle bir deste yapmış ki sanki bana anti diye. Hadi bir toplayıcı dikelim bari. Neyse bundan az yeriz. O yönü güzel. Evet, bugün de 4'te 3 yaptık arkadaşlar. Özellikle geçenki maçtaki Logbait'çiyi yendiğimden dolayı çok çok mutluyum. 25 yedik, hani o kadar da olur. Bugün de 4'te 3 yaptık yine her zamanki gibi. 2557 kupada videoyu bitirdik. Dünyada da 425. sırada ilk 500 içerisinde bu videoyu bitiriyoruz. Hani tabii ki 2 gün 20 saat var. Hani Retro Royale'de yine bir video falan daha yapabiliriz yani. Belki iki video da yapabiliriz. Videoyu beğendiyseniz bir hype ve bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.